Nope. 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 Nope.
Ah ölmedi, ölmedi. Bak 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 koşuyor, bak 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 zıplıyor.
Mücattayım, görüyorum.
Enemy garrison on 5F.
Vurdum.
Abi çok kötü ama sesi ya vallahi.
Aa şey, Elvan Dalton söylüyorum o zaman hep beraber, hazır mısın hadi?
Söyle bakalım.
Ama benim adım Elvan Dalton. Ben gezerim balkon balkon.
Benim adım Elvan Dalton dayı.
Siktir adamı Elvan Dalton gerçekten de.
Araya yollara smokelayalım.
Yanlış bölüm.
Tamam. Anılar sıkışım diyor.
Aynen. Aynen. Analar sıkışım diyor aynen.
Analar neler doğuruyor.
Gördüm affedemem hayır. Sesin gelmiyor hiç, yok yok yok, bye bye.